Hoş gelmişsiniz.
Bir ten ten kademe iki ile abone olmuş.
Hoş bulduk.
Kademe iki.
Buyurun buyurun oturun buyurun.
Kademe iki ile abone olmuş adam. Adam arkadaşlar. Şimdi kiminin midesi bulanacak, kimisi şey yapacak. Hadi bakayım başlıyoruz. Hadi afiyet olsun. Söverseniz sikerim belanızı. <laughs> Bu sesi duyup da gülmeyen piç var mı amına koyayım? Ha? Bu sesi duyup gülmeyen bir erkek tanımıyorum ya. Gülmeyecek bir erkek tanımıyorum amına koyayım ya. Şu sesi duyup gülmeyecek insan tanımıyorum.
Aşağı hazır ol bak. Gel hemen. Toplan kanka. Toplan toplan toplan. İn altına, in altına, in altına. Sudan bir tur oynar mısın hemen? Sudan bir oyna. Sağ tarafa çıkalım bak. Sudan oyna sen. Suda kal. Kal kal kal. Kal suyun içinde kal. Hazır ol kuleye. Koş ikiye. Koş bir hazır yürü. Çek mana vur. Mana çek. Çek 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 çek. Çek. Vur kırk beşine kadar vur.
Ben bir on kaldım.
Çık mele geliyor bak. Z tek kal. Şimdi Z tek dön.
Restore daha döndüm.
Z tek dön. Z tek dön. Profesyonel.
Aldım on k kanka.
Server'ın best L R'si kurtuldu bak. Sudan devam et şimdi.
Adamlar devaya oynuyor. Adamlar devaya oynuyor. Aha ben aldım. Yes ben aldım ben. Ah. Uhu, ne G G'si yarra. Ben vurdum ben. Lan ne K S'e gitti, ben vurdum ben ben. Hepinize gelsin inşallah. Sensiz bir dünyadayım. Gerçekten uzak bir rüyadayım muhtacım. Ben aldım oğlum ben ben. Anamı sikeyim. Lan son vuruşu ben yaptım. Anam siktimin evladı. Ben vurdum ben ben ben. Ben vurdum ya. Val ben vurdum aga. Ya kardeş. Bela gibisiniz amına koyayım. beş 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 yazdınız. Avradını siktiğimin yerinde. Gelmeyen adamları getirttiniz ya. Sizin ben amınıza koyayım ya. Adamlar ortalıkta yoktu ya. Siz getirttiniz. Siz çağırdınız amına koyayım ya. Abi nasıl alamadım ya? La ben vurdum ya. Lan vallahi ben lan ben vurdum aga ben
Fool.
İşte bu be.
Ne haber?
İşte bu be.
İyidir sahip.
<clears throat> Evet.
Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Ya işte görüyorsunuz, görüyorsunuz. Kendimize
Direkt öne yürü. Tamam oğlum düşsünler, direkt öne yürü bakın. Direkt ileri doğru yürü. altmışlar üç iki devam et devam et devam et. Uzat. Yürü en ileri doğru. Görmedi bak bizi, yürü. Direkt uzat. altmışları solda. yetmişler üç iki dur. Yürü bas. Bas altmış dur. Solu çevir. En solu çevir. Atma altmışı. Dön direkt sola altmışta dur. Yürü bas. Bas direkt dur. Öldüler mi lan onlar da? Vurur Ferhat şurada dur. Dur. Hemen Z tek tekten.
Sağ geldi.
Tamam dön direkt sağla otuz üç oyna. Korkma lan otuz üç oyna lan. Al on kay. otuz üç oyna. Alacağım ben onu. Direkt yürü üstten.
Kanka ben dört tane V B on bastım. Yani onların hepsini kendi aklımla bastım. Senin aklında değil. Bir tanesinde on beş tane priv yaptım. Yani geçeceği varsa geçiyor. Onunla bir alakalı durum değil yani. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Selamünaleyküm. Yok yok canımsın. Sen ters bir şey söylemedim sana yani. Size kötü bir şey demedim. O konuda yanlış anladım. Hayırlı olsun.
Beyler. Katılanlar yarrağı yedik diyenler birleyebilir mi? Puri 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 giga puri. Giga puri. Puri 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 giga puri. Giga puri. Giga puri. Giga puri. Amına soktum işte. Lan oğlum çocuğu.
Herhangi birisi geçsin sana yüz T L.
Aha gönder yüz liramı gönder. Zaman yok. Gönder yüz liramı. Oh, yüz lira da kazandım. Oh. Herhangi biri geçti kanki, gönder yüz liramı. Gönder gönder yüz liramı gönder. Zaman yok. Sikerim belanı. Adam adam. Şimdi bu ne kadar beyler? Ne kadar?
Hepsi yıkılabilir. Vur, hepsi yıkılacak, vur.
Gittim ben.
Sonuna kadar vur. Amına koyayım kitinizi ya. Gel sağlı. Tamam gel sağlı. Ben parti başkanı tıklar. Restoresi gel. Restoresi gel. Süpersin. İlk on aldım. Küçül benle gel. Küçül benle gel. Küçül benle gel. Durma, küçül bana gel.
Kanka beni oynatman lazım. Buff atacağım.
Aldım da durma. Durma solu. Ananı sikeyim, solda vuracak.
Çok güzel.
Durma.
Amına.
Pot bas bana kaç. Alttan aldım buraya.
Tamam.
Ne oldu amına koyayım, durma.
üç bende.
üçü alacağım. Arkana yetmişlerle hazır. Vur. altmışa çevir vur. Yapacak bir şey yok, vur. Vur vur vur. Kalkacak. Vur vur vur. Sonuna kadar vur, gel geri. Süpersiniz. Gel geri. Restesi gel geri. Durma, kör atacağım ben. Kör attım, durma.
Nasıl ölmüyorlar lan?
Beni de tekledi. Beni de
Attım bir daha ben.
Bas altı çık çık çık. Lerak beş döndü mü? Arkana sağ lerak beşler üç iki bir. Fırlat lerak beşine. Hemen geri çık çık. Çık. Bas altı çiftle. Dön direkt altmış dört uzat yürü bas. Bas altmış vur iki altmış vur. Vur iki altmış vur yere doğru. Vur iki altmış vur. Çık geri sollu yetmiş vuracağız çık. Sollu Ferro tuşları üç iki bir. Fırlat Ferro tuşunu. Fırlat fırlat vur fırlat vur yetmişini vur yetmişini vur yetmişini. Vur yetmişini vur. Hemen güzel, çok güzel. Dön sağlı lerak beşler üç iki bir. Hazır ol. Dağıl dağıl dağıl. Fırlat lerak beşler fırlat. L R otuz üç oyna. L R otuz üç oyna. Oyna L R otuz üçünü. L R oyna. Yürü üstlerine. L R at yürü. Alma alma. L R at yürü yürü. Üstünü yürü. Yürü. Tamam körlerini al direkt. Presleri çekme. Presleri çekme. Direkt öne yürü. Direkt öne yetmişler üç giden. Al on kay direkt yürü. Dur. At atla. Ferhat Kuşları Mami Reis'i aldım ben. Ferhat Kuşları sağlı fırlat. Fırlat fırlat fırlat. yetmişe dur yürü bas. Bas at bir tane sağlı vur. Vur sağlı vur vur sağlı vur sağlı vur vur sağlı vur. Vur sağlı vur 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 her şeyi vur. Vur vur tut birliği tekle birliği tekle. Tekle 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 tekle. Yürü direkt üstüne yürü bas at yürü yürü. Yürü. Yürü direkt yürü üstüne yürü devam et.
Ayak yapıyor dedi değil mi? Soy un hombre muy honrero que me gusta el romeco. Amo quieres no me falta ni el dinero ni el amor. Me gusta tocar el mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena, mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena, mi corazón. Ne var lan, okuyoruz buradan, niye yazacağız? Ya. <laughs> Neyse, o şeydi. Bu Tarık'ı göt etmek amaçlıydı arkadaşlar. Tarık da duyuyor da ben Tarık'ı duymuyorum işte, o derece.